Bismillahirrahmanirrahim. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Tabi Arap ve İslam diye iki ümmet olarak ifade etmiyoruz. Bilakis tek bir ümmetiz. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Kurban Bayramı münasebetiyle bugünlerde şehit olan Osman bin Affan'ı anıyoruz. Zira böyle bir günde şehit edilmişti. Tabii kendisinden söz eden hiçbir İslam alemini göremiyoruz. Sanki Hazreti Osman'ın hiçbir değeri yok. Buna karşılık Hazreti Osman hakkında suskun olan bu alimler Hazreti Hüseyin'in ölümü dolayısıyla ahbah edip ağlıyorlar. Halbuki Hazreti Osman'ın öldürülmesi bir milyon kez Hazreti Hüseyin'in ölümünden daha önemlidir. Ve Hazreti Osman'ın kendisi de bir milyon kez Hazreti Hüseyin'den daha önemlidir. Bunun nedeni de şu anda İslam alemine hükmeden iradeyle ilgilidir. Şu anda medya, sinema, film ve dizilere hakim olan... Kimdir? Tüm bunlara hakim olanlar Hazreti Osman'ın katillerinin torunlarıdır. Onlar yönetmektedir. İşte gerçek budur. Devletler arası ve bölgesel siyaseti ancak ve ancak Hazreti Osman'ın şehit edilmesini anlayarak kavrayabiliriz. Allah rahmet eylesin. Şehit Başkan Mursi'yi hatırlıyoruz. Mısır'daki askeri darbeyi anlamak için de Hazreti Osman'ın öldürülmesini anlamamız lazım. Şehit Başkan Saddam Hüseyini de hatırlıyoruz. Onu da Hazreti Osman'ın katilleri Mecusiler öldürmüştü. Onu da Kurban Bayramı'nda öldürdüler. Onu öldürmek için Kurban Bayramı'nı seçmeleri tesadüf değildir. Kaldı ki Saddam Arap ırkçılığını benimsemişti. Bilahare bu düşüncenin bir yalan olduğunu söylemişti. Ve kaldı ki Arap ırkçılığı da <laughs> Hazreti Osman'ın katillerinin icadıdır. Zira Kufe'nin yarısını teşkil eden Sebe Yahudileri ve Mecusileri Abdullah bin Sebe yönetiyordu. Kufe'nin yarısını Farslar teşkil ediyordu. Evet, bu tespit Belezuri'nin Ensabül Eşraf adlı kitabında bulunuyor, bakabilirsiniz. Kufe nüfusunun yarısı Sa'd bin Ebu Vakkas'a teslim olan Fars askerlerinden oluşmaktaydı. Bunlar Kızıl Kufeliler diye adlandırılmıştı. Araplar, Arap olmayanları yani Acemleri Kızıl diye adlandırmıştı. Bildiğiniz gibi Arapların ten rengi siyaha çalar. Buna rağmen Şiiler bugün Hazreti Ali'yi e beyaz tenli ve mavi gözlü olarak e resmediyorlar. <laughs> enteresan. Mavi gözlü Arap olduğunu bilmiyoruz. Pekala. Ee, aynı şekilde savaşlarda Müslümanların esir aldığı Farisileri Kufe'de köle olarak sattılar. Sonuç olarak Kufe nüfusunun yarısı, hatta Kufe'nin savaşçı gücünün yarısı, yani 20 bin Parisi asker Kufe'de mevcuttu. Önemli olan Saddam Hüseyin'in başına gelenler, Kufe nüfusunun yapısını açıklayacağım için üzgünüm. Nitekim bugünlerde Kufe nüfus yapısı, Hazreti Osman'ın öldürülmesi ve... Rasule isnat edilen yalan hadislerle ilgili bir video çektim. Bu da Şiilerin uydurduğu hadislerin Müslümanların arasında yayılmasına neden olmuş ve tüm İslam tarihi hurafelere boğulmuş. Tüm İslam tarihinde ilk kez ırkçılığa çağıranlar Hz. Osman'ın katilleridir. Bunlar kahtani milliyetçiliğine çağırdılar. Bu kabim Güney yani Yemen kahtani Araplarıdır. Bir de Adnani ırkçılığına çağırdılar. Bunlar da Hazreti Peygamber'in ve Raşid halifelerin mensup olduğu Kuzey Araplarıdır. Böylece Müslüman Arapların arasını ayırdılar. Gördüğünüz gibi bizzat Arapları kendi arasında kahtani, Güney-Kuzey Arapları diye ayırdılar. Bu da Hz. Osman'ın öldürülmesine ve Emevi Devleti'nin yıkılmasına neden oldu. Ardından İngilizler geldiler ve ölü olan ırkçılığı yeniden dirilttiler. Osmanlı Devleti'ni yıkmak ve Müslümanları bölmek için Arap ırkçılığına çağırdılar. Türkçülük ve Kürtçülüğü de yine bunlar çıkardılar. Aynı sorunu Fas, Tunus ve Cezayir'de de görüyoruz. Bunlar da Berberi ya da Amazihler ırkçılığını çıkardılar. Bunlar değişmemiş aynı gruptur. Allah rahmet etsin, şehit başkan Saddam Hüseyin çok suç işledi fakat Allah'tan kendisini bağışlamasını diliyoruz. Şu anda Irak'ta hükmeden batıni fırka olan İran'ın ne yaptığını görmekteyiz. <laughs> Önemli olan Saddam edindiği e, kültür ve İslam aleminde yaygın olan cehalet nedeniyle Arap Komünist Bağız Partisi'ne dahil olmuştu. Allah kahretsin bu lanetli bir partidir. Aslında bu partiyi Michel Eflak kurdu ve kendisi Arap falan değil. Ardından Saddam bu partiye dahil oldu. Saddam hayatının sonlarına doğru bu partinin bir yalan olduğunu ancak anlayabildi. Keşke partiyi yıkıp kapatsaydı. Ben Saddam'ı öldürmek için Şia'nın bugünü özellikle seçtiğini söylüyorum. İdam edildiği dönemde Irak başbakanının kim olduğunu hatırlıyor musunuz? Nuri El Maliki'dir. Nuri El Maliki kimdir? Malik El eşlerin torunudur. Malik Eleşter, Hazreti Osman'a yapılan darbe komutanlarından biriydi. Hazreti Osman'ın evini kuşatan, onu öldüren ve eşinin elini kesenlerden biri. Malik Eleşter ve beraberindeki diğer teröristler, cennetle müjdelenen üç sahabeyi öldürdüler. Evet, Medine'de Yevmüt Dar olayında Hazreti Osman'ı öldürdüler. Sonra Hazreti Ali ile birlikte Cemel vakasının meydana geldiği yere gittiler. Orada da cennetle müjdelenen on kişiden olan... Talha bin Ubeydullah ve Zübeyir bin Avvam'ı öldürdüler, yani şehit ettiler. Arkadaşlar şöyle bir düşünün ki, tarih tekerür ediyor aynen. Yani Hz. Osman'ı öldüren Nuri Malik'i, dedesi Malik el-Eşter'in aynısı. Malik el-Eşter'e nispetle Nuri Malik'i adı verilmiş. Saddam Hüseyin'i öldürürken sahada görüyoruz. Saddam'ın suçu sünni Müslüman olmak. Saddam layık ve ırkçı olmasına rağmen öldürüldü. Düşünün. Müslümanlığın Arap ve Kürt ırkçılığıyla bir ilgisinin olmadığını geç anladı. Tüm bu düşüncelerin boş olduğunu ve bunların İsrail oğulları düşünceleri olduğunu geç anladı. Hazreti Osman'ın suikastı ve öldürülmesi Kurban Bayramı'nda olduğu gibi Saddam Hüseyin'in de Kurban Bayramı'nda öldürüldüğünü görüyoruz. Bu bir tesadüf müdür? Ardından Saddam Hüseyin'in cesedini... Nuri Maliki'nin evine götürdüler. Çünkü Nuri Maliki'nin oğlunun düğünü vardı. Yani onlara göre kurban Müslümanların öldürülmesidir. Olayı görüyorsunuz. Nitekim ben bu konuları araştırmış biri olarak size şunu söylüyorum ki, İslam alemi aleyhine uluslararası siyaset Hazreti Osman'ın ölümüyle başlamıştır. Tüm İslam tarihinin en önemli hadiselerinden biri, Rasul'ün sallallahu aleyhi ve sellem gönderilmesi, diğeri de, Hazreti Osman'ın şehit edilmesidir. Çünkü Hazreti Osman'ın şehit edilmesindeki hedef, Kur'an nüshalarını ele geçirerek, imha ederek İslam'ı yok etmekti. Burada şeytana tapan batıni bir fırka mevcut. Ben bu videoda bunu İslam alemindeki masonluk diye adlandırdım. İslam alemindeki masonluk tarihi Hazreti Osman'ın öldürülmesiyle başlar. İslam öncesi şeytana tapan batıni fırkalar var. Maalesef ki birçok müfessir İslam tarihini yanlış yorumlamıştır, doğru yorumlamamıştır. İslam öncesi Araplar arasında yayılan dinleri tanımamaları buna neden olmuştur. Nitekim şeytana tapanlar Arap Yarımadası'na yayılmıştı ya da cinlere ibadet ruhları çağırma şeklinde adlandırmıştı. Şu anda İslam alemine hükmedenler şeytana tapanlar. Biz solcuları görüyoruz. Kadın erkeğe erkek kadına dönüşüyor. Tüm bu işleri nasıl öngörüp dayatıyorlar? Bu girişimler başlamıştır. Arap şiirini bize ders verdiklerinde şaşırdım. Ecdatları Hazreti Osman'ı öldüren İsmaili şiasının şahsiyetlerini işlediler. Evet onları. Yani Ebu Lala el-Ma'arri, el-Mütenebbih vesaire okuttular. Hatta İhvan-ı Safa'nın risalelerini bize okuttular. Bu münasebetle İhvan-ı Safa'nın risaleleri dünyaya hükmediyor. Kadınların toplumun ortak malı yapılmasını karmatiler sağlamıştı. Hz. Osman'ın öldürülme fikri de onlardan çıktı. Onlar komünistlerdir. Günümüzün diliyle kadını toplumun ortak malı yapan ve zinayı serbest yapan solculardır. Hatta bugün Dünyanın her tarafındaki genel evler, libatanın serbest bırakılması, benzer diğer işler ve şeytana tapınma, cin ve ruh çağırma vesaire bütün bunların işleri. Hz. Muaviye'ye lanet okumalarının nedeni <laughs> bunların tezgahlarını yıkmasıdır. Ondan dolayıdır. Ama tabii ki de Allah Teala Hz. Muaviye'yi bu görevle şereflendirmiştir. Allah Muaviye Efendimiz'den razı olsun. Tüm Müslümanları çocuklarına Muaviye ismini vermeye davet ediyorum. Bu önemli bir konudur. Çünkü biz gerçek yolu öğrenmeden ayağa kalkamayız. Bunu başaramayız. İslam aleminde gerçek yol Hicri 3. yüzyıla kadar tutulan yoldur. Maalesef ilk kez İmam Ahmet bin Hanbel Hazreti Ali'yi 4. halife kabul etmiş. Tabi bu Şia'nın şöyle demesine neden olmuştur. Biz İmam Ahmet bin Hanbel'den nefret ederdik. Hazret Ali'yi dördüncü halife olarak kabul edince nefretimiz yarıya indi. Evet böyle. Bu İbni Cevzi'nin İbni Hanbel'in menkıbeleri adlı eserde geçiyor. Gidip bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Aynı şekilde Hanbelilerin tabakat kitaplarında da geçiyor. Ben bununla ilgili bir video yapmıştım ancak kimin dördüncü halife olduğuyla ilgili daha geniş bir video yapacağım inşallah. Böylece Hz. Muaviye'nin dördüncü halife olduğunu göreceğiz. Önemli olan her yıl Hz. Hüseyin'in ölümünü, Kerbela, Hz. Ali ve Sıffin'de olanlar, Hz. Ali'ye biat etmeyen Muaviye'nin kötü olduğunu anlatıp dururlar. Hep aynı şeyleri bunları tekrarlarlar sahabelerin yüzde 99'unun Hazreti Ali'ye biat etmediğini gizlerler. Hazreti Osman'ın öldürülmesini anmayı reddederler. Yemutlar günü olanları Hazreti Osman'ın öldürülmesini yok sayarlar. Hazreti Osman'ı öldürenler sonra ne yaptılar? Ne yaptılar düşünün bir. Bunlar Karmati ve Haşhaşi devletini kurdular. Abbasi ve Selçuklu devletini bunlarla yıktılar. Yani masonik bir örgütle karşı karşıyayız. Bu konuya böyle yaklaşmamız gerekmektedir. Kattafi'nin bunlardan olduğunu görmekteyiz. Tunus ve Cezayir'deki derin devlet. Ve bir de soyu meçhul olan yöneticilerin geldiğine şahit oluyoruz. Bunları tanımıyoruz. Yani bunlar Arap kabilelerinden falan değiller. Bunların nereden geldiği bilinmiyor. Bunlar İslam'a büyük kin ve nefret duyarlar. Yani bozuk yöneticilerle de karşı karşıya değiliz. Örneğin bozuk yönetici içki içer, zina eder, yolsuzluk yapar, biter bu kadar. Ancak İslam'a aşırı düşman olan yöneticilerle karşı karşıyayız. Hatta Allah Teala'nın adını telaffuz etmeyi bile reddederler. Yani örneğin onlar ilah veya tanrı derler. Allah demezler. Nitekim Ümmü Gülsüm'ün şarkılarında Tabii Ümmü Gülsüm, Arap aleminin en meşhur şarkıcısıdır. Şarkısında Tanrı ölümümü yazmışsa der. Allah ölümümü yazmışsa demez. Yani e, Hz. Osman'ı öldüren Sebe Yahudileri şeytana tapan batınilerdir, onlardır. Fakat kendilerini Yahudilere nispet ederler. Batınilerin en meşhur fırkası dünyaya hükmeden masonlardır. Arkadaşlar bunlar Allah'ın adını telaffuz etmeyi reddederler. Hatta ezan Türkçeye tercüme edildiğinde özel isim olduğu için Allah isminin tercüme edilmemesi gerekmekteydi. Allah Teala'nın adıdır. Kur'an'da dikkat edin. Kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olur deniliyor. Biz Allah Teala'yı zikrederiz. Ezanı Arapçadan Türkçeye tercüme ettiklerinde Allahu Ekber ifadesini Tanrı uludur diye çevirdiler. Tanrı ilah demek orijinali Allahu ekberdir. Aslında özel isimler tercüme edilmez. Yani Brown adı İngilizce olup manası kahverengidir. Yani Brown'u kahverengi diye tercüme edemeyiz. Hamza adı aslan anlamındadır. Hazreti Hamza'nın adını Türkçeye aslan yani bu şekilde tercüme edemeyiz. Veya İngilizceye line diye çevirebilir miyiz? Bunu yapabilir miyiz gerçekten? Tabii ki hayır. Çünkü özel isimler tercüme edilmez Allah'ın adı da. Çünkü özel isimdir. Aynı şekilde Pavlus İncil'i tahrif ettiği vakit, Pavlus şeytana tapan Kabala Yahudilerindendi. Pavlus İncil'in %52'sini kendi yazdı. Yani tamamen tahrif etti. Şimdi İngilizce'de God deniyor. God kim yani? Onun adı Allah. Hristiyanlık, İncil ve benzeri şeyleri önümseyen ve Müslüman olan bir Amerikalı'nın Aramice'nin aslında gördükleriyle ilgili söyledikleri beni şaşırttı. Çünkü İncil ilkin Aramice'ye yazıldı. Aramice'de Allah adını buldum diyor. Peki neden Allah adı telaffuz edilmiyor? Neden? Bunu düşündünüz mü? Çünkü masonluk. Ve tüm batıni fırkalar Allah isminin telaffuz edilmesini yasaklamış. Bunlar Sebe Yahudileri olup İsmailiye şiası adı altında İslam'a sızmışlar. Ve ben bunların Salahattin Eyyubi gibi önemli İslami şahsiyetlere sövmelerine şaşırdım. Bunlar hallaç gibi şeytana tapanlardan söz ettiklerinde, bunların şeytana tapmakla övünmeleri beni hayrete düşürdü gerçekten. Hallaçla ilgili her şeyle övündüklerine şahit oldum. Her şeyle. Onunla çok övünüyorlar. Bunlar şeytana tapan ve onları anan herkese büyük önem verir ve onları çok severler. Ardından bir de bakarsın bunlar Kerbela'ya gider ve aslında Hz. Ali'ye ait olmayan ve ona nispet edilen türbeye giderler. Pekala İslam'ın hurafelerden oluştuğunu, komünist ve solcu olduğunuzu, bilimin yolundan gittiğinizi söyleyen siz değil misiniz? Neden kafanızı Ali Muaviye, Ali ve Hüseyin türbeleri ve benzeri işlerle yoruyorsunuz ki sizin bilimin izinden gitmeniz lazım. Sizin İslam'la ne ilişkiniz var ki? İslam hurafe dinidir. Kur'an Allah'ın kitabı değildir diyorsunuz. Fakat aslında bunların insanlardan gizledikleri bir dinlerinin olduğunu görüyoruz. Onlar bunu aniden açığa vururlar. İslam'a sızmış batını fırkaları etüt etmemiz lazım. Bunları çalışmalıyız. Selçuklu Veziri Nizami Mülk'ün Siyasetname adlı kitabında Abbasi devleti ve batıni fırkalar arasındaki çatışmayla ilgili uzun bir şerh gördüm. Selçuklu devletinin batıni fırkalar yüzünden yıkıldığına dikkati çekiyor. Bilahare büyük Türk tarihçi olan Kadir Mısıroğlu'nun Şia fırkalarıyla ilgili 600 sayfalık derin bir çalışma yaptığını gördüm ve ona bir kez daha hayran kaldım. Bu çalışmasında batıni fırkalardan söz ediyor. Son günlerde Humeyni ve benzeri <laughs> İran hükümdarlarının Caferi şiasından olmadıklarını, İsmaili şiasından olduklarını keşfettim. Aslında Hz. Osman'ı öldüren Sebe Yahudilerindendirler. Tabii şu anda Suriye'ye hükmeden Beşar Esad ve Kattafi de bunlardandır, evet. Ve Şah İsmail Es tüm bunların İsmaili yaşasından olduklarını hayretle öğrendim. Artı 200 yıllık savaşlardan sonra Osmanlı Devleti'nin Caferi Şiası akidesine bağlı kalmak şartıyla İran hükümdarları ve İran'ın İslam Devleti olduğunu kabul etti. Aralarında sorunlar çıktı ki uzun bir hikaye bu. Fakat İran'daki egemen seçkinlerin İsmaili eşyası akidesine bağlı olduklarını hayretle öğreniyoruz. Öyle ki bunlar panteizme inanırlar. Bugün bu inanç Allah'ın varlığını kabul etmeyen Darwin akidesi olarak adlandırılıyor. Kainatın evrimleşerek oluştuğunu kabul eden bu inanç batıni akidesidir. Bütün batıni ve İsmaili eşyası akidesinin en önde gelen destekçisi Sami Yusuf'tur. Biz Sami Yusuf'un İngiliz şarkıcı olduğunu sanıyorduk. E, aslında İsmaili yaşayasından İran şarkıcısıdır. Bugün İslam aleminde medya, eğitim, yönetim ve siyasete egemen olanların İsmaili yaşayasından olduklarını görmekteyiz. Bunlar Hz. Osman'ın katillerinin torunlarıdır. E bu bize Şii komünist şahsiyetler, Şii veya komünist aralarında pek fark yok yani. Mısır'daki Abdurrahman Şarkavi gibi bir sürü tiyatro yazmış. Bu tiyatrolarda şehit Hüseyin, devrimci Hüseyin diye söz ediyor. Sen niye kafanı Hz. Hüseyin ve haliyle yoruyorsun? Neden Hz. Osman'ın şehit ve devrimci olduğundan söz etmiyorsun? Bunun üstünü neden örtüyorsun? Yani Hz. Osman Müslüman oldu ve Hz. Muhammed'in Mekke müşriklerine karşı başlattığı devrime katıldı. Böyle oldu. Mekke yönetimi putperestlik üzerine kuruluydu. Nitekim Rasul İslam tarihinde ilk devrimi yapan kişidir. Yani buna inkılap, devrim veya başka bir isim koyun. Fark etmez. Canınız ne istiyorsa eğer inkılap yaparsan devrimci olursun. Eğer yönetime karşı çıkarsan inkılapçı olursun ve ve de yasaları iptal edersin. Her neyse. Ha neden Hazreti Osman'ın devrimci olduğunu anlatan bir tiyatro yazmıyorsunuz? Neden? Bunlar günümüze kadar İslam aleminde cami, şiir ve edebiyata egemen olan gizli batıni fırkaları tanımamızı istemiyorlar. Bu yüzden size şunu diyorum, Endonezya, Malezya, Singapur, Çad, Nijerya ve Mali'ye kadar durum böyle. Her yerde, her yerde durum böyle. Amaçları tek, Dün Mali İslam ülkesinde bir alime rastladım. Haccaca sövüyordu. Evet. Peki neden Hz. Osman'ın katillerine sövmüyordu? Durum, İslam alemine hakim olan gizli, batıni, masonik bir örgütün varlığından haberdar olmamızı gerektiriyor. Yezide lanet okuyup Ehli Beyt'i sevdiklerini, Hz. Ali ve Hüseyin'in torunu vesaire olduklarını iddia ederler. Peki bunlar neden Hz. Osman'ın katillerine Lanet etmez tabi bir de Hazreti Muaviye'ye lanet ederler. Peki Hazreti Osman'ın katilleri? Tamam Muaviye'nin yönetime geçmeyi arzuladığını söylüyorsun. Neden Hazreti Talha, Zübeyir ve Hazreti Ayşe'nin yönetime geçmeyi arzuladığını söylüyorsun? Bunu neden söylüyorsun? Şunu bir kez daha söylüyorum. Osmanlı Devleti'nin yıkılış sebebi İran hükümdarlarıyla yaptığı barış anlaşmasıdır. Bu önemlidir. Bu, İran'ın Anadolu'da batıni fikirlerini yaymasına imkan vermiş, önünü açmıştır ve birçok batıni isyanının çıkmasına neden olmuştur. Batınilerden çoğu kişi Mehdi olduğunu iddia ederek ortaya çıkmıştır. Bunlar Rasul'ün torunu olduklarını iddia etmişlerdir. Bu da neticede Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına neden olmuştur. Nitekim Osmanlı Devleti'nin 400 yıl boyunca Mehdi ve Hazreti Ali'nin torunu Olduklarını iddia edenlerle yaptığı savaşlarla kan kaybetmiştir. Bu Osmanlı Devleti'nin 400 yıl boyunca kan kaybetmesine neden oldu. Ardından ben Hazreti Ali'nin torunuyum. Osmanlı'dan daha fazla yönetimde hakkım var diyen Şerif Hüseyin Mekke'de ortaya çıkmıştır. Tüm bunlar batini fırkaların İngilizlerle anlaşmasına ve 1918'de İngiliz ordusunun İstanbul'u işgal etmesine ve İslam Devleti'nin yıkılmasına neden olmuştur. Bunları unutmayın. 1918'den günümüze Müslümanların hiçbir devleti olmamıştır. Türkiye ve Afganistan gibi bazı bölgelerde Müslümanlar kısmen ve sınırlı bir şekilde yönetime sahiptirler. Bu iki yerde de Müslümanların yüzde yüz yönetime hakim olduğunu söyleyemeyiz. Gerçek budur. Çünkü biz bugün giyeceğimiz elbiseleri bile seçmiyoruz. Ben bağımsızım diyor. Sen ne giyeceğini seçebiliyor musun? Hayır. Memurlar entari giyip işe gidebiliyorlar mı? Hayır, gidemiyorlar. Yazı yazdığın alfabeyi seçebiliyor musun? Hayır. Seni yöneten yasaları seçebiliyor musun peki? Onları? Hayır. Hatta tatil günlerini bile seçemiyorsun. Yazıyı yazacağın alfabeni seçemiyorsun. Giysilerini seçemiyorsun. Hatta eşinle kaç çocuk yapacağına bile karar veremiyorsun. O kadar yani. Şöyle bir düşünün. <laughs> Bugün dünyada ebeveynlik meselesi kaldırılıyor farkındasınız değil mi? Fransa, İngiltere ve Amerika'da caddelere kabinler yerleştirilmiş. Artık kadınlar evlenmeyecek. Herhangi bir erkek kendisiyle ilişkiye giderse ve çocuk dünyaya getirirse onu caddedeki kabine bırakacak. Çocuklar toplumun ortak malı olarak yetiştirilecekler. Evet, böyle olacak. Bunu yapıyorlar. Çocuk anne ve babasının kim olduğunu bilmeyecek. Tabii bu kısmen Müslüman çocukların gasp edilmesine neden oluyor. Tabii Kanada, İsveç ve benzeri yerlerde Hristiyan çocukları da gasp ediliyor. Bunun daha da yayılacağına inanıyorum. İş çocuklarla ilişkiye girmeye çağırmaya kadar varmış. Şöyle bir hayal edin. La havle ve la kuvvete illa billah. Tüm semavi dinlere ilişkin olan her şeyi yok ediyorlar, istemiyorlar. Tabii öncelikle İslam'la daha çok savaşıyorlar. Tabii okullarda İhvan-ı safa risalelerini bize okuttular. Arkadaşlar İhvan-ı Safa'da bu batıni fırkalar içine giriyor. Bunlar da Hazreti Osman'ın katillerinin torunlarındandır. Diğer taraftan İhvan-ı Safa Risalelerini kimin yazdığı bilinmiyor. Gizli bir batıni örgüt. Arkadaşlar bu İslam alemindeki masonluktur. Bunları bize okuttular. Tabi i̇hvan Safa'nın kadını toplumun ortak malı yaptığını söylemediler. Yani isteyen erkeğin ilişkiye girdiği kadın haline getiriyor. Doğan çocuklar tüm toplumun oluyor ve benzeri. Bu fikir aslında şu anda dünyaya hükmediyor işte. Pasta Adalet Bakanı'nın çıkıp zinayı serbest bırakacağız dediğini gördüm. Bu nedir? Bu Hz. Osman'ı öldürenlerin çağırdığı düşüncedir. Hz. Osman'a neden Mustafa bize vermiyorsun dediler. Hz. Osman'ın Musaf'a ellerine geçseydi eğer, bu Kur'an, bu Kur'an değil deyip ekleme yapabilirlerdi. İncil ve Tevrat'a yaptıklarını Kur'an'a da yapmak istiyorlardı. Kur'an'da geçtiği üzere Allah Teala, Kur'an-ı Kerim'i korumayı taahhüt ediyor ve şöyle buyuruyor, zikri biz indirdik, kuşkusuz onu biz koruyacağız. Allah, Ebu Bekir, Osman, Muaviye, Yezid, Haccac bin Ebu Yusuf Es, Sekafi gibi bazı kullarının eliyle Kur'an'ı koruyarak onları şereflendirmiştir, bunu unutmayın. Çünkü onlar bu gerçeklerin üzerine örtmeye çalışıyorlar. Ayrıca Kur'an hafızlarının vasıtasıyla da korunmuştur. Bir kez daha söylüyorum. Gerçek tarih ve Hazreti Osman'ın şehit edilmesi doğru anlaşılmadan İslam ümmeti kalkınamaz. Bu sayede devletler arası bölgesel siyaseti ve komploları anlayabiliriz. Ancak bu şekilde. Hazreti Muaviye bin Ebu Sufyan'ın batini fırkaları etüt ettiğini hayretle okudum ben. Bu münasebette İmam Buhari de batınlı fırkaları etüt etmiş. Müslümanlar Hazreti Muaviye'ye itibarını iade etmeden kalkınamazlar. Öncelikle çocuklarımıza Muaviye ismini verelim. Çocuklarımıza Muaviye ve Yezid'in adını vermeye davet ediyorum. Osmanlı Devleti Sultanları bu iki ismi çocuklarına vermiştir. Elimizde birinci ve ikinci Bayezid diye adlandırılan sultanlar var. Bunların isimleri Bayezid yani Ebu Yezid demektir. Ebu Yezid de Hazreti Muaviye'dir. İnşallah ben Hazreti Muaviye'nin hayatını anlatan bir dizi video çekeceğim. Bu dahi İslam Fatihi, Zühd ve Takva sahibi dördüncü halife Emirül Müminin'dir. Hazreti Muaviye hakkında söylenenlerin aksini kabul ederek gerçeği anlayabiliriz. <laughs> yönetimiye hırslıydı dediklerinde aslında bunun tersi olduğunu anlayabiliriz. Hakkında şöyleydi dediklerinde tamamen aksini anlayabiliriz. Tarih çarpıtılıyor. Gözümüzün önünde başkan Mursi'nin tarihini çarpıtıyorlar. Filistin tarihini de aynen. Tüm dünyaya yalan tarih söylüyorlar. Erkeğe hayır o kadındır diyorlar. Kadına da hayır erkektir diyorlar. Gözümüzün önünde bunca çarpıtmayı yapabiliyorlarsa yaşamadığımız çağları nasıl çarpıttıklarını siz tahmin edin. Sonunda dua ediyoruz Allah'tan Müslümanların birliğini sağlamasını niyaz ediyoruz. Şimdi ümmet olarak kalkınma ve yükselme döneminde olduğumuza inanıyorum ben inşallah. İnşallah İslam alemi tekrar kalkınacak ve birlik olacaktır. Türkiye seçimleri hayırlı bir müjdedir inşallah. İslam ümmeti yeniden birlik olacaktır. Muaviye, Yezid ve Haccac isimlerini çocuklarımıza vermeye çağırıyorum. Muaviye, Yezid, Haccac ve Yavuz Sultan Selim adını vermeye çağırıyorum. Bu isimleri vermekten çekinmeyin. Bunlar İslam alemini yönetmekte büyük rol oynamışlardır. Ve